Beykoz ormanları. Şurada ileriden döneceğiz.
Ops.
Sıkı tutunun.
Kadir! Yapma yavaş! Kadir yapma! Yavaş!
Kadir. Kadir yavaş!
Hadi oğlum, bitmedi mi işiniz? Bu kim lan? Kimsin sen? Ne işin var burada?
Oğlum hadi git sen. Bir şey yok burada.
Şşş, susun ikiniz de ya. Kimseyi bırakmak yok. Çocuk bizim misafirimiz bir süre. Hatta belki arkadaşlarının yerini bile gösterir. Selam delikanlı. Ne haber?
Silah gerçek mi?
Tüfeği mi diyorsun? Evet, ava çıktık. Sen annenlerle mi geldin buraya?
Okulla geldik.
Güzel. Hadi bize okul arkadaşlarını göster o zaman. Nereden? Bu taraftan mı?
Evet, bu taraftan.
Hadi gidelim madem.